Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerle ilgili konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bu ve bundan sonraki birkaç videomuzun konusunu insanda sinir sistemi oluşturacak. Sizler de altta verdiğimiz linkten videoda kullanılan dokümanları elde edebilir, kendi notlarınızı bu materyaller üzerine alabilirsiniz. Yine video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz diyelim ve insanda sinir sistemini değerlendirmeye başlayalım. İnsanda sinir sistemi merkezi ve çevresel olmak üzere iki ana başlıkta incelenebilir ki siz tabloda sinir sisteminin temel kısımlarını ve onlara ait alt başlıkları gözlemliyorsunuz. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Merkezi sinir sistemine ait olan beyin ve omurilik, kafatası ve omurlar tarafından koruma altına alınmıştır. Beyin ve omurilik dış ve iç ortamdan gelen çeşitli uyartıları alır ve değerlendirir. Yani merkezi sinir sistemi vücudun içinden ve dışından bilgi toplar ve bu bilgileri değerlendirerek uygun cevaplar oluşturur. Merkezi sinir sisteminin yapısı motor nöronların hücre gövdeleriyle ara nöronlardan oluşmuştur. Eğer fonksiyonlarına göre nöron çeşitlerini hatırlayacak olursanız vücudun içinden ve dışından alınan bilgileri, impulsları merkezi sinir sistemine getiren duyu nöronlarının, yine merkezi sinir sisteminde görev yapan ve bütünleştirme işlevini gerçekleştiren ara nöronların ve oluşturulan cevabı efektör yapıya götüren motor nöronların varlığını hatırlayacaksınız. O halde merkezi sinir sisteminde ara nöronlar bulunur. Yine motor nöronların hücre gövdeleri de merkezi sinir sisteminde yer alır. Merkezi sinir sistemi dışında kalan tüm sinirler çevresel ya da diğer adıyla periferik sinir sistemini oluşturur. O halde çevresel sinir sistemi merkezi sinir sistemine bilgi getiren, yani duyu nöronlarından, yine benzer şekilde merkezi sinir sisteminde oluşturulan cevapları efektör organa götüren motor nöronlara ait akson kısımlarından oluşan yapıdır. Çevresel sinir sistemi merkezi sinir sistemine bilgi gönderir ve ondan bilgi alarak vücudun iç ortamını düzenler.
Beyin bütünleştirici olarak görev yaparken omurilik basit tepkilerle bazı uyarıları bütünleştirmesinin yanında beyinle bilgi alışverişinde bulunur. Omuriliğin yapısını ileriki videolarımızda daha ayrıntılı değerlendireceğiz. Burada beyin ve omuriliğin her ikisinin de bütünleştirici merkez olarak görev yaptığını hatırlamak faydalı olabilir. Çünkü sinir sisteminde üç temel süreç mevcuttur. Bunlar duyu girdisi, bütünleştirme ve motor çıktısı süreçlerdir. Bunlardan bütünleştirme bölümü, yani uygun cevap oluşturma bölümü beyin ve omurilikte gerçekleştirilen temel süreçlerdir. İnsanda merkezi sinir sistemini oluşturan beyin ve omurilik menenj adı verilen üç katlı zarla çevrilidir. Bu üç zarın tamamına birden menenj denir. Bunlarda meydana gelen iltihaplanma durumu ise menenjit olarak ifade edilir. Bahsi geçen zarlar dıştan içe şöyle sıralanır demişiz. İlk zar sert zar ya da diğer adıyla dura mater dediğimiz zar. Burada da kafa derisi, yine alta doğru indiğimizde kemik zarı hatırlayacaksınız. Kafatası kemiği burada gösterilmiş ki burada oynamaz eklemlerle birbirine dikişli bağlantılarla bağlanmış kafatası kemikleri. Onun altına yerleşen sert zar, diğer adıyla dura mater burada gösterilmiş. Onun hemen altında araknoid adını verdiğimiz örümceksi zar gösterilmiş ve daha sonra beynin kıvrımlarını örten en ince noktalara kadar inen ince zar burada ifade edilmiş. Dilerseniz bunları değerlendirelim. Sert zar bağ doku yapısında olup kafatası kemiğine yapışıktır. Omurilikte ise serbest halde bulunur. Burada omurilik demişken şu hatırlatmayı bir kez daha yapalım. Burada bahsettiğimiz üç zar hem beyin hem de omuriliği çevreleyen zarlardır. Örümceksi zar, diğer adıyla araknoid, alt ve üst düzeyinde bulunan bağ doku iplikçikleri sayesinde iki zarı birbirine bağlar. Yani örümceksi zar aslında sert zar ile ince zarı birbirine bağlayan bağ doku iplikçiklerine sahiptir. Görsel üzerinde de bu bağ doku iplikçiklerini gözlemlemek mümkündür. Örümceksi zar ile ince zar arasında kalan bölüm beyin omurilik sıvısı yani B O S dediğimiz yapı ile doludur. O halde beyin omurilik sıvısı örümceksi zar ile ince zar arasında bulunur. Beyin omurilik sıvısı beyinde kanın süzülmesiyle oluşur ki beyin omurilik sıvısının oluşmasında, bileşiminin düzenlenmesinde glial hücrelerin fonksiyonunu da hatırlayalım.
Besin, hormon ve beyaz kan hücreleri taşır. Darbelere karşı beyni korumakla birlikte madde iletiminde de görev yapar. Yani nöronların beslenmesi açısından, metabolik faaliyetlerinin düzenlenmesi açısından oldukça önemli göreve sahiptir. En iç kısımda bulunan ince zar, diğer adıyla pia mater dediğimiz zar ise beynin tüm kıvrımlarını sarar. İçerdiği bol kılcal damarlar sayesinde beyni besler diyelim. Bu da karşımıza çıkabilecek, sorgulanabilecek bilgilerden biridir. Beyni besleyen kılcal damarlar ince zar yapısında bulunur. Merkezi sinir sistemi elemanlarından beyni değerlendirmeye başlayalım. Diğer adıyla ensefalon dediğimiz merkezi sinir sistemi kısmı. Kafatası boşluğuna yerleşmiş olan beyin yaklaşık yüz milyar sinir hücresinden oluşmuştur. Erkekte bin iki yüz bin üç yüz elli, kadında ise bin bin iki yüz elli gram ağırlığa sahiptir. Fakat burada kütlenin farklı olması zeka yönünden bir avantaj ya da dezavantaj anlamına gelmemektedir. Beyin embriyo bir aylıkken farklılaşmaya başlar. Vücut ağırlığının yüzde ikisini ifade etse de glikoz ve oksijen taşıyan kanın yaklaşık yüzde yirmisini kullanmaktadır. Bu anlamda oldukça önemlidir beynin kanlanmasının devam etmesi. Beynin tek enerji kaynağı olan glikozun oksijenli solunumda yıkılması ve beyinde glikoz deposu bulunmaması sebebiyle beyne kan akışının düzenli şekilde devamı şarttır. Hem e, glikoz açısından hem de oksijen açısından. Eğer beyne belli bir müddet kan akımı durursa burada önemli harabiyetler meydana gelebilir. Özellikle doğum esnasında plasentanın ya da kordonun baskılanması neticesinde oksijensizlik önemli fonksiyon kayıplarını da beraberinde getirebilecektir. İnsan beyni temel itibariyle üç temel kısımda incelenir. Siz de tablo üzerinden bu kısımlara bakabilirsiniz ki bizim videomuzun konusunu ön beyin oluşturacak. Daha sonrasında orta beyin ve arka beyin bölümlerini değerlendireceğiz. Ön beyine bakalım. Ön beyin insan beyninin en büyük parçasıdır ve diğer beyin kısımlarını üstten örter. Yani zihninizde canlanan beyin fotoğrafında sizin gözlemlediğiniz nokta ön beyin kısmıdır. Ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki temel parçadan ibarettir. Uç beyin, beyin yarım kürelerinden ibaret iken, hemisfer dediğimiz beyin yarım kürelerinden ibaret iken, ara beyin dediğimiz bölüm ise talamus, epitalamus ve hipotalamus dediğimiz üç temel parçayı barındırmaktadır.
Dilerseniz uç beyni değerlendirerek devam edelim. Uç beyin hemisfer adını verdiğimiz iki yarım küreden ibarettir ki görsel üzerinde sol yarım küre ve sağ yarım küre bu şekilde ifade edilmiş. Yarım küreler birbirlerine üstten nasırlı cisim, alttan beyin üçgeni denilen bağlantılarla bağlanmıştır. Burada enine kesit görüldüğünde beyin yarım kürelerinin birbirlerine üstten nasırlı cisim dediğimiz yapı ile, ki burada yeşil renkle gösterilen kısım, alttan ise beyin üçgeni dediğimiz yapılarla birbirine bağlandığı gözlenir. Bu bağlantılar nöronların, sinir hücrelerinin aksonlarından oluşmuştur ve bu bağlantılar sayesinde beynin sağ ve sol yarım küreleri arasında iletişim sağlanmaktadır. Beyin yarım kürelerini enine bölen derin yarığa ise Rolando yarığı adı verilir. Görsel üzerinde Rolando yarığını burada gözlemlemek mümkündür. Beyin yarım kürelerinden enine bir kesit alındığında beyinde, ki beyincikte de aynı durum söz konusudur. Dış kısımda boz maddenin, iç kısımda ise ak maddenin olduğu gözlemlenir. Burada beyin yarım kürelerinden alınan enine kesitte dış kısımda yaklaşık beş milimetre civarında olan boz maddeyi, iç kısımda ise ak maddenin varlığını görüyoruz. Boz madde sinir hücrelerinin gövdelerinden oluşurken ak madde ise miyelinli sinirlerin akson uzantılarından oluşmaktadır. O halde boz madde sinir hücrelerine ait gövdelerden, ak madde ise akson uzantılarından oluşur. Miyelin beyaz ve yağlı bir tabaka oluşturduğundan, böyle bir yapıya sahip olduğundan aslında beyaz bir yapının oluşması sağlanmış olur. Beyin ve beyincikte boz madde dışta, ak madde ise içte yerleşim gösterir. Boz maddeden meydana gelmiş olan yaklaşık beş milimetre kalınlığındaki beyin kabuğuna serebral korteks denir. Burada serebral korteks bizim için çok önemli bir tanımlama değil. Biz bu kısmın beyin kabuğu olarak tanımlandığını bilsek bizim için yeterli. Serebral korteksin her iki yarım küresinde de dört farklı lob mevcuttur ki bunları görsel üzerinden de gözlemlemek mümkündür. Birincisi frontal ya da ön lob ya da diğer adıyla alın lobu dediğimiz lobtur ki görselde bunu gözlemlemek mümkündür. Frontal lobdan gerçekleştirilen temel faaliyetler iskelet kaslarının hareketinin kontrolüdür.
Yine parietal lob dediğimiz ya da yan kafa lobu dediğimiz burada gözlemlediğimiz kısım. Bu da yine hem sağ hem de sol yarımkürede mevcuttur. Parietal lobdan ise temas, basınç, titreme, ağrı, sıcaklık ve tat duyularının algılanması gibi fonksiyonlar yerine getirilir. Burada gösterilen temporal lob ya da şakak lobu dediğimiz bölümde ses ve koku duyusunun algılanması gerçekleştirilirken oksipital lob ya da art kafa lobu dediğimiz bölümde ise görme duyusunun algılanması gerçekleştirilir. Burada bahsi geçen lobların her birine vücudun değişik alanlarından impulslar gelir ve buralardan çıkan impulslar vücudun değişik kısımlarına gönderilir. Uç beyindeki fonksiyonların yönetimine ve çeşitlerine geçmeden önce beynin sol yarımküresi ve sağ yarımküresinden kontrol edilen davranışlara bakalım. Sol yarımküre sağ elin kontrolünü sağlarken yine konuşma ve yazma diliyle ilgili süreçler sol yarımküreden yürütülür. Bilimsel yetenek, sayısal yetenek, düşünme ve mantık ile çözümleme faaliyetleri sol yarımküre üzerinden denetlenir. İnsanların çok büyük bir kısmında sol yarımküre daha baskın haldedir ve insanların yine benzer şekilde çok büyük bir kısmı sağ elini kullanmaktadır. Sağ yarımküreden kontrol edilen davranışlara birlikte baktığımızda sol elin kontrolü, görme ve hayal, müzik yeteneği, sanat yeteneği, yüzlerin ve üç boyutlu şekillerin tanınması, idrağın tamamlanması gibi süreçler sağ yarımküreden kontrol edilir. Kişide sağ ve sol yarımkürelerde bir hasar meydana geldiğinde, bunlardan birisinde bir hasar meydana geldiğinde diğer yarımküre daha gelişkin bir hal alır. Diyelim ki beynin aslında plastik bir organ olduğunu da burada hatırlayalım. Peki uç beyinle ilgili değerlendirmelerimize devam edelim. Uç beynin her iki lobunda da duyusal alanlar, motor alanları ve ruhsal fonksiyon alanları bulunmaktadır. Motor alanlara yani hareket merkezlerine bakalım. Kol, bacak, yüz, dil kaslarını idare eden merkezler burada bulunur. Motor alanların büyüklüğü daha çok buraya uyarı gönderen reseptörlerin sayısı ve yoğunluğu tarafından belirlenir. Burada önemli bir nokta, görsel üzerinde bakacaksanız burada orantısız bir biçimde vücudun değişik kısımları şematize edilmiş. Aslında buradaki orantısızlık ilgili vücut bölümünün kontrolünü sağlayan motor alanın büyüklüğüyle ilgili. Bakın el için ayrılan alanın büyüklüğü bacak için ayrılan alanın büyüklüğünden fazla. Aslında bu alanların büyüklüğünü sağlayan şey ilgili bölümden buraya uyarı gönderen reseptörlerin sayısı ve yoğunluğudur. Parmak uçlarınızda bulunan reseptörlerin sayısı ve yoğunluğu fazla olduğu için buranın kontrolünü sağlayan motor alanın büyüklüğü de oldukça fazladır. Beynin sağ ve sol yarım kürelerinden çıkan sinirler, motor sinirler omurilik soğanından geçerken yönlerini değiştirirler. Dolayısıyla sağ yarım küreden çıkanlar vücudun sol tarafına, sol yarım küreden çıkanlar vücudun sağ tarafına giderler ve bu sayede beynin sağı vücudun solunu, beynin solu vücudun sağını yönetir. O halde beyinden çıkan motor sinirler omurilik soğanından geçerken çaprazlanır. Duyu alanlarına bakalım. Duyu organlarından gelen impulsların alındığı çeşitli merkezler bulunur. Görme, işitme, tat alma, temas, acı, sıcak, soğuk gibi duyuların alınması beyin korteksi tarafından sağlanır. Duyu ve motor alanlar arasında bağlantı mevcuttur. Örneğin elimizi ateşe temas ettirdiğimizde sıcaklığın hissedilmesi duyu alanları tarafından yönetilirken elin çekilmesi de motor alanlar tarafından idare edilir. O halde beynin uç beyin kısmında aslında istemli hareketlerin kontrolü, bilinçli yapılan hareketlerin kontrolü, düşünme, hafıza, zeka merkezleri ile duyuların alınmasıyla ilgili merkezler bulunur. Ruhsal fonksiyon alanlarına da bakalım. Beyin korteksinde bulunan his, irade, hafıza, düşünce, zeka, muhakeme ve yaratıcılık gibi ruhsal fonksiyonları yöneten merkezlerde uç beyinde yer almaktadır. Uç beynin görevi nasıl anlaşılmış? Bunun üzerine değerlendirme yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Beyindeki bir bölümün görevi bu bölümün tahrip edilmesi veya çıkarılması sonucu canlıda meydana gelen değişikliklerle anlaşılabilir. Yani beynin bir bölümünün fonksiyonunu merak ediyor isek bu bölümün inaktive edilmesi ya da canlıdan çıkarılması neticesinde canlıda meydana gelen değişikliklere bakabiliriz. Bu amaçla yapılan deneylerde beyin yarım küreleri çıkarılmış bir güvercinin itilirse yürüyebildiği fakat kendisinin istemli bir yürüme davranışı başlatamadığı, uyarılmadıkça uçmadığı, uyarılmadıkça uçamadığı, havaya atılırsa uçabildiği refleks olarak, açlık hissetmediği, önüne konulan yiyeceği yemeyi akıl edemediği, Ağzına besin verildiğinde yediği, yanına kedi ya da köpek yaklaştığında hiçbir tepki göstermediği, bir yerine iğne batırıldığında refleks olarak bu bölgeyi çektiği, dış etkilere karşı duyarlı olmadığı görülmüştür. O halde burada kaybı görülen bütün durumlar beyin yarım küreleri tarafından yönetilen durumlardır. Bu canlının hareketlerinin tümünün bilinçsiz olduğu gözlemlenmiştir. O halde bilinç uç beyin tarafından kontrol edilen, beyin korteksi tarafından kontrol edilen bir durumdur. Yine bu canlıda sindirim, solunum ve dolaşım olayları devam ettiği için canlılığın devam ettiği gözlenmiştir. Sevgili gençler, eğer not almadıysanız burada beyin yarımkürelerinde bulunan farklı loblar ve bunlar tarafından kontrol edilen durumlar ifade edilmiş. Bu görseli not almak üzere kullanabilirsiniz. Sizlerle birlikte bu videoda merkezi sinir sistemine bir başlangıç yaptık ve beynin ilk bölümü olan ön beyine dair değerlendirmelerde bulunduk. Video ile ilgili aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.